Hastasıyız dede.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durma.
Merhabalar.
Size sigara filan, uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler
Bu bomba için Uncanskini Hoppelt'a teşekkürler.
Paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka sıfır bir korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz ramı valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mıgo neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni sikerime beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moruk kim kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin ona söylüyorum. Diss atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın, biz de vites atmayız geri. Bize diss atanlara atıyoruz seri. Tekrar.